World Card'ım var ya, her tarafta World puan topluyorum. World olan yerlerde yağmur gibi World puan topluyorum. Topluyorum, topluyorum, daha çok topluyorum. Daha çok, daha çok, daha çok topluyorum. Hop, hop. <laughs> Kat kat puan topluyorum. Yağmur başlıyor. <laughs> Ve para yerine harcıyorum. İşte bu kadar.
Türkiye'de en çok noktada World var. Burası Yapı Kredi.
Performansıyla güçlü. Güvenliğiyle eşsiz. Sizinle aynı dili konuşan, sizi görür görmez tanıyan anahtarsız otomobil. Yeni Laguna. Duyuları harekete geçiren teknoloji. Yeni Laguna. Euro NCAP güvenlik testinde 5 yıldız alan ilk otomobil.
Sıfırdan başladık, çok çalıştık. Ama hala milyonlarca insanın bilmediği bir şeyler var. Uluslararası deneyimimizle teknolojiyi kolaylaştırdık. Türkiye'yi GSM 1800 teknolojisiyle tanıştırdık. Sıfır sabit ücret uygulamasını biz başlattık. Kısa sürede nüfusun yarısından fazlasını kapsama alanımıza aldık. Yatırımlarımızla geleceği planladık. Evet, sıfırdan başladık ve bugün bizi seçen tam 1 milyon mutlu insan var. Çünkü Arya'ya geçmek yapılabilecek en akıllı hareket. Arya, isteyin yeter.
Bu yaz bunaltıcı sıcaklara dayanabilmenin iki yolu var. Ya bizim gibi arabanızın klimasından yararlanacaksınız ya da havayı temizleyen biyo özellikli bir Vestel klima alacaksınız.
Karpuz kabuğu denize düştü. Millet plajlara üşüştü. Kızlar dikkat, güneş çarpacak. Haberimiz herkesi zıp zıplatacak. Millet %50 daha uzun konuşacak.
Bak ablacım ne yapacaksın? Arya'dan ekstra kart alacaksın. Numarasını cebine tuşlayacaksın. Yeni kontör yükledikçe kazanacaksın. Al sana ekstradan %50 kontör. Ekstra kart inadına bonkör. Arya'dan ekstra ekstra kart. Sana bana ona buna ekstra şart. Faturasız hatlara özel. Gel gel hadi gel Arya'ya gel.
McDonald's'ın nefis dondurması bu yaz herkesin bir numarası. Sadece 350 bin lira.
Sizce hangi genç kızımız Sütaş ayranla serinledi? Sütaş ayran, sağlıklı doğal serinlik.
New York'ta Tarkan'la tanışmaya hazır mısın? O zaman şu soruya cevap ver. Tarkan 80-30'da karma felsefesini hangi atasözüyle anlatıyor? Doğru şıkkı yaz, bir boşluk bırak. Adını, soyadını, yaşını yaz. 21.30'a yolla. Çekilişe katıl. Şansını kullan, New York'a uç. Tarkan'la tanış. New York'ta bir hafta hazır kartın davetlisi ol. Ayrıntılı bilgi www.turkcell.com.tr hazır kart adresinde 444 0535'te ve gazetelerde.
Bugün yemekte ne var bakalım?
Türlü babacığım.
İyi güzel de ben yiyebilecek miyim bu türlüyü?
Tabii babacığım. Bizim mısır özüyle yapıyorum. Hem sağlıklı hem leziz.
Ay aklınla bin yaşa akıllı gelinim benim. Oğlana demiştim sen bu kızı al diye.
<laughs> Neyse ki oğlunuz sözünüzden hiç çıkmıyor babacığım.
Nefis olmuş, ellerine sağlık.
Bizim mutfakta Ülker bizim mısır özü yağı. Var mı bizim gibi lezzetlisi?
Yeni meyveli içecek. Slop, için X, takıl X.
Park işi ne olacak?
Onu bana bırak.
Aa, şurada bir yer var şurada.
Bak şurada bir yer var.
Orada bir yer var. Seyret bakalım.
Blendax Aqua, baş döndüren dolgun saçlar.
Detan Maxi böcekleri gözünüzün önünde değil yuvalarında yok eder. Etkisi 6 aya kadar sürer. Türkiye'nin ilk ve tek mikrokapsüllü böcek ilacı Detan Maxi böceklerin kökünü kurutur.
Yeni 7 gün çileğe iyice yakından bakalım. 7 gün takıldın mı tadına vazgeçemezsin.
Giysiler gün boyu sürtündükçe yıpranır. Sürtündükçe yıpranır. Sürtündükçe yıpranır. Yeni Yumoş, özel doku koruma sistemiyle dokuların içine işleyerek sürtünmelere karşı korur. Böylece giysilerinizin ömrüne ömür katar, hayat verir. Yeni Yumoş'la yumuşacık koruma.
Oh! Şimdi bütün balkonlar böyle. Mis gibi. Rinso gelin çiçeğiyle bütün evler şimdi haliyle bahçeli evler. Rinso gelin çiçeği. Darısı sizin beyazların başına.
Yeni Braun Silk Epil'le artık beklemenize gerek yok. Tüyler belirgin hale gelmeden de onları alabilirsiniz. Çünkü Silk Epil, ağdanın aksine en kısa tüyleri bile kökünden alır. Ayrıca koltuk altı için küçük epilasyon başlığı da var. Braun, fark yaratan tasarım.
Aa! Aa! Sizin kattan su geliyor. Nasıl olur? Eyvah!
Sudaki kireç birikmiş, hortumu çatlatmış.
Ama ben hep kireç önleyici kullanıyorum.
Kalgon kullansaydınız bu olmazdı.
Kalgon'un üstün gücü sıradan ürünlerle karşılaştırılamaz. Kalgon sudaki kireci etkisiz hale getirir, çamaşır makinenizi mükemmel korur.
Her yıkamada, her sıcaklıkta Kalgon kullanın.
Çamaşır makinenizi korumak ve tatsız sürprizlerle karşılaşmamak için Kalgon kullanın.
Bu link yeni.
Şimdi yeni Link var. İçinde ferahlık, serinlik var. Şişesi tek, serinliği tek. Ülker'den yeni Link. Hemen serinlik.
Annenle en çok ne yapmayı seviyorsun?
Yemek yapmayı seviyorum. Öpmeyi seviyorum. Annem beni okuluma götürüyor.
Peki ya annenin çamaşırla ilgilenmesini seviyor musun?
Hayır.
Çocuğunuz çamaşırla zaman geçirmenizi pek sevmiyor. İşte bunun için yeni Omo Tekno, ütüyü kolaylaştırıyor, hızlandırıyor. Zamanınız çocuğunuzun gelişimine kalıyor. Ütüye az, sevgiye çok zaman. Yepyeni bir Omo. Omo Tekno.
Saçına özel mucizevi özler ve dörtlü vitamin dopingi sadece, sadece, sadece Elidor'da. Bir başkasıyla asla, asla, asla.
Saçıma özel bir Elidor'la bana özel bir güzellik.
Hep bakacaklar.
Cif Oksijel'le yüzey temizleyicilerinde yeni bir çağ başlıyor. Cif Oksijel, aktif oksijen sistemiyle derinlemesine temizlik ve parlaklık sağlar. Cif Oksijel, yeni temizlik teknolojisi.
0542 75 75 30'ı arayın. Eşinize, dostunuza, sevdiğinize, sevmediğinize kendi sesinizle mesaj bırakın. Mesajınız hangi gün, hangi saatte ulaşsın istiyorsanız o gün o saatte ulaşır. İstediğiniz uzunlukta mesaj bırakabilirsiniz. Mesajda şarkı söylemek isteyenlere duyurulur. Cep 75 75. Telsim'in sesli mesaj servisi.
Aklınızı başınızdan alacak bir şey daha. Şimdi herhangi bir Magnum alıp ikinci Magnum logosunu bulanlara anında bir Magnum sandviç bedava. Magnum aklını başından alır.
www.telsim.com.tr'ye girin, fatura bilgilerinizi öğrenin, kontör yükleyin, cep mail gönderin, tarifenizi değiştirin, cep melodi, cep sembol yükleyin, cep yayın ayarlarını nasıl yapacağınızı öğrenin. www.telsim.com.tr. Telsim'in web sitesi.
Artık leasingin numarasını hatırlamanıza gerek yok. 0212'den sonra L, E, A, S, I, N, G yazın. Harfin bulunduğu tuşa sadece bir kere basın.
İyi günler Yapı Kredi Leasing.
Bize hemen ulaşın. Nasıl numara ama?
Süper Online'dan bağlandığın kadar öde. İnternete ne kadar bağlanıyorsanız o kadar ödeyin.
Türkiye'de internet eşittir Süper Online.
Hop! Akıllı bücürden iki kart birden. Biri sağlık destek sigortası, biri Turkcell. T191 elimde, sigortam cebimde. İki kart birden. Mobiltel'den.
Mobiltel bayilerinden alacağınız tüm Motorola T191'ler sağlık destek sigortalı.
Hop!
Üstelik genel sigorta güvencesiyle.
Motorola T191, sağlıklı telefon.
Havada her zaman toz ve sigara dumanı vardır. Arçelik Biyoplazma Klima havayı soğuturken tozları, sigara dumanını emer, yok eder. Yerine tertemiz, çiçek gibi hava üfler. Biyoplazma Klima, Arçelik'ten.
Eti Markiz, nefis üzümlerle, eti hüneriyle yaratılmış ev yapımı lezzetinde çok özel bir ikramlık. Eti Markiz.
Hoş geldiniz.
Magic'le aklım bir karış havada.
Kornet iyi gelir sana da bana da.
Hadi ısır, elma şekerime dokunma. Panda, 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 yeni nesil dondurma. Çıtır çıtır, hadi ısır, hiç keyfime dokunma. Panda, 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 yeni nesil dondurma.
Panda nesli çoğalıyor.